Sonunda bir rakip be. Duhli Silverlik. altmış dört levelmiş lan adam. Kalede Müller'i var. Bakayım. Aa, hep otuz. Aa, forvetleri sağlam. iki stoper, iki forvet. Kaleci Müller. Orta sahası zayıf bir eleman. Forvetleri bir kilitleyelim. Oyuncularla yakın markaj alacağız. İki oyuncu çok önemli ya. Guts'la Griffith falan. Evet, güzel bir maç olması dileğiyle kardeşim. Kötü olan kazansın. Bak o stoperdeki elemanlar büyük ihtimal şey, bloklayıcı adamlar olabilirler.
この期待の
Hmm. Kötü olan kazansın. Ya bakayım. Aa.
突き進む。
Oo.
敵陣へ攻め込みます。
Aa, bunlar koştu.
ドリブルを
Biri şunu durdursun lan. Eyvah. Of, Rabona Illusion.
ボールを狙うも届かない。これは足を交差させて蹴るトリックシュート。
Aslanım Wakabayashi be. Helal sana bu yollar.
ピエール君、ここはパスに切り替えた。
Evet. Onur olarak top aldık ve ilerliyoruz. Bir çalım. Ah lan. Ne güzel geçmişsin. Niye uğraşıyorsun ki bir daha çalım atmaya? Hep bana yapılıyor aslanım bunlar. Biraz da ben yapayım istiyorum kardeşim ya.
ドリブルと見 せかけて
Oğlum kaptan diyorsun, adamı atıyorsun. Saf çocuk.
つなぎます。怒りの発信だ。ものともせ ず 突き進む。
Tutun lan şunu. Hadi cin, hadi cin. Yap bir cinlik. Ah. Cin olmadan adam çarpmaya kalkınca şeytanı... Eyvah, süper balık.
これは大地を震わせる
Maçın başında sağlam ataklar yiyoruz.
必殺のシュートだ。
Wakabayashi'nin üstün performansıyla şu ana kadar gol yememeyi başardık.
ロングパスだ。金子君、
Evet, Onur topu aldı. Yardım müsaade. <laughs> Yürü anca gidersin aslanım.
ここからチャンスを作れるか。
Oho. Kaleci ama, ama pilimiz bitti. Pilimiz bitti. Yok mu bir Allah'ın kulu?
ここは抜かせません。
Aa işte. Sen topu oraya kadar getir, sonra kaptır. <laughs> Bizde bunlar var oğlum. Adamı döve döve top alır.
奪い返した。守備陣の隙間を狙う。
Onur niye hep dayak yiyor? Aferin cin.
パスを回す。
Cinden can.
敵陣へ攻め込みます。
Bir. Ne o drive shoot geliyor. Şöyle kaleciye bir merhaba demiş olalım.
シュートだ。このシュートにジャンプで反応。
Ey maşallah be.
弾きます。ワンタッチで送る。
Ne yapıyorsun saf çocuk? Ah.
ロングパスだ。
吉田君、ダイレクトでパス、素早くつなぎます。
Aferin ki daha.
ここでパスカット。
Evet, bir golden combo izliyoruz.
ここでワンツーパス、ここでスルーパス。
Eyvallah kardeşim. Ulan bu nereden geldi? Koşuraya bak, yerlerde sürünüyor herif. Bir çalım. Eyvallah. Seni evet, seni de şey yaptık. Eyvallah. Bu nereden geldi? Yedirme yedirme yedirme. Ah, top bende. Yedirmedik hakikaten ya. Bir Tiger. Koy sümsüğü.
このボールに飛びつく。
Atak sırası bizde.
これが三浦君だ。
on dört dakikada.
どこまで運べるか。ダイレクトで
Maçın başında rakibin, şimdi de bizim ataklarımız var.
怒りの発進だ。
Bu herif gol atacak ya.
センターラインを越えて攻め込む。
Nasıl koşuyor hayvana bak. Ah.
ゴール前に持ち込んだ。
Of. Yedik.
力こそ正義が具現化したようなスーパーシュート。これが若林の
Bariz belliydi yani. Üçüncü gol geliyorum dedi. Hadi beyler, biz de maçlar çevirdik. Belalar olarak rakibimizin belasını bulmasını sağlayacağız.
澤田君、スルーパスを狙う。
Bir çalım. Eyvah eyvah, topu kaptıracağız. Aç bir orta.
クロスを上げた。
Ulan bu mu var?
クロスに合わせに行く。パントキック、どこまで運べるか。頭でつなぐ。ここからチャンス を作れるか。
Hadi Onur, hadi Onur. Bu mu judo mudur, ne zıkkımdır. Canımı okudu. Şuraya bak. <laughs> Bunlar da tanış aslanım.
マーク君、パスを回す。
Oğlum bu defanslar beni beni bitirdi be. Ömrümü yediniz lan. Neyse bunlar konu döver. Herif bir de vizyon açmış. Utanmaz herif.
ここでワンツーパス。澤田君、スペースにパスを出した。
Of.
相手の守備が整う前に一気に攻めたいところ。
<laughs> Sen de mi dayak yemeye geldin kardeşim? Sıraya gir.
澤田君、ダイレクトでパス。
Bir çalım. Hadi bir şey daha. Yapıştır Tiger'ı.
このシュートに反応している。
Şöyle sağlam bir şutla gol gelir.
パントキック、どこまで運べるか。
パスを受けた吉田君、
Aferin Pierre, ver pası.
ここは抜かせません。
Bir golden combination.
只見君、ボールを狙うも届かない。
Bu nereden geldi ya?
怒りの発進だ。
Öh anasını. Bu herif defans mı forvet mi? Nece takılıyor lan böyle o? Sal gitsin bunlar gel. Püf desen gidecek zaten ha. Aferin, vizyon açıldı.
素早くつなぎます。
Yapıştır. Yapıştır yapıştır.
ここでタイガーショット発進だ。このボールに飛びつく。
Hadi püf desen gidecek. Bak gene topta bir şeyler falan. Hadi oğlum hadi. Eyvah. Nasıl kaptırdık o topu?
スルーパスを狙う。
Nasıl kaptırdık lan? Hadi oğlum bak gol atmam lazım hadi.
突き進む。あっと奪い返した。
Hadi götür.
このタックルは不発に終わります。
Can yapıştır drive. Eyvah. Nedir bu elemandan çektiğim?
ドリブルと見せかけてパス。
O da gerçi bunlardan tokat yiyor da.
スライディングで止めた。
Hadi oğlum çok az zaman kaldı.
パスが通った。
Eyvallah. Yapıştır Tiger yapıştır. Gol gelir mi ya?
なんとかボールに食らい
Geldi bile. Bir bir beraberliği yakaladık.
試合を振り出し、
Eyvallah kardeşim eyvallah. Bu maçı vermeyeceğiz be. Lan bak topu kaptık, ilk yarı bitti.
両チームともに譲らず
Evet biraz daha kendimizi toparladık. İlk yarından o atak silsilesinden kurtulduk. Bunlar adamı tokatlamaya başladı ve maç bizim kontrolümüze geçti. Belalar operasyonda arkadaşlar.
センターラインを越えて
Şöyle kaleci evini o yapıştı. <laughs>
シュートを放った。
Bu nereden çıktı?
これをブロック。ブロックを突き破りゴールへ。
Ulan korkus musun nesin? Kafayı bir koyacağım şimdi içeri gireceksin.
大きく蹴り出した。
Delirtmeyin lan adamı.
ロングパスを受けます。
Savada ver pası. Gelme gelme çocuğum gelme çocuğum ha.
必殺のシュートでゴールを狙う。このシュートに反応している。
Arkadaş nasıl bir kalecidir bu ya?
パントキックで大きく蹴り出した。パスを受けた。ここは
Bir ara ver pası. Evet Onur'la şu... Bu nereden çıktı bu manyak?
攻めたいところ。
Heh, aa, dövemedik lan. Ulan bunların dayağından kurtuluş yok.
センターラインを越えて攻め込む。
Hadi Leon Dirk. Hadi alın aferin. Kendi kendine kaptırdı salak.
パスに切り替えた。ワンタッチで送る。
Savadan Kojiro. Bir Tiger da ondan.
Düşündüğüm gibi hakikaten blokçu elemanları koymuş. Ne yapıyorsun oğlum?
ヒューガ君、金子君、センターラインを越え てあとドリブルを 見送る。
Evet, onur olarak yapıştır yapıştır. Hadi oğlum bir çalım bir çalım. Dibine kadar geldik. Yapıştır Tiger'ı. Gelme gelme. Ver lan şu topu.
突き進む。ロングボールを送る。ブンナーク君
Son zamanlardaki en böyle kafa kafaya giden maçlardan birini oynuyorum gerçekten. Rakip savunmada inanılmaz direniyor. Bunda kalecinin büyük etkisi de var. Tiger.
タイガー
Yiyeceksin koçum, yiyeceksin. Bir sıkımlık canın kaldı. Tık tık. İki şuta golsün.
ワンタッチで送る。
Gelme. Hah.
タイガーショット。
Evet, sıradaki şut gol bence. Rakibin ah, bir kurtarışlık şeyi var. Hadi iki şut olsun.
このボールをコントロール。
Hadi Kaneko. Gelme gelme gelme. Heh.
もうこの一撃がゴールを襲う。
O bariz belliydi zaten. Wilson açacağı. İkinci yarıda rakip bizim kaleyi pek göremedi. Çünkü topu rakip sahaya yıktık. <laughs> Aslanım benim be. Oo, bunlar üzümlü kekim. Yapıştır drive'ı. Hadi bakalım kim kurtaracak seni. Yedin bunu be. iki bir oluyor. Sonunda golü bulduk. Hadi beyler, rehavete kapılmak yok. üçü bulacağız. dördü bulacağız. Kaleci pert. Tabi onun enerjisi doluyor sonra. Aynen. Aferin Pierre.
スライディング。絶妙な連携プレーを見せつけるか。ここでワンツーパス。ヒューガ君、スペースにパスを出した。
Eyvallah. Aa, bu nereden geldi ya? Ulan ben seni kaleye sokmadım mı? Öh. Öh. Bunlar şunu tokatla aslanım. Ee, o kadar çalım atarsın. Kidadan
激しいタックル。
bir çalım atamazsın elemana. Bak. İşte bunlar gerçekten oyundan soğutan hamle. Bak top nereye gidiyor bak Allah aşkına. Eyvallah.
パスを出します。ここはパスを出した。
Bir çalım. Bir Allah'ın kulu daha gelsin. İkinci çalım. Yapıştır Neo Tiger'ı.
Kıl payı kurtulduk şut. Yoksa var ya topu kaybedeceksin.
このシュートに反応している。
Yiyeceğim bir tane daha yiyeceğim. Hadi bakayım.
ヒューガ君、
Aç bir ortayı. Bak top gene anasının gözüne gidiyor. Allah'ım yarabbim. A -a aklımı çıldıracağım ya.
ダイレクトでパス。
Vur lan. Bu nereden geldi?
逆サイド に
Can döv şunu Can.
さあカウンターだ。ただここは
Şimdi benim elemanlara biraz daha ekiyor.
決めた。ものともせず突き進む。怒りの発信だ。
A -a attırmayın lan. Tutun lan şunu.
チャンスを作れるか。
Can ye onu. Can da bitmiş. Eyvah eyvah.
シュートまで持ち込めるか。
Kay kay kay.
余裕、ここで激突。
Ah. Yedirme.
空高くで火花を散らす。ここで雌雄を決 するか。
Aferin be.
ディック君、この大一番を制する。怒りの発信だ。ものともせず
Güzel çalımlar. Ulan var hep ayağıma kayıyor pek. Tövbe yarabbim ya. Benim ayağıma pozisyonun hayatına kayıyor bu eleman.
たやすく止めた。
Aha kaleci pert. Püf desek yiyecek. Tükürsek gelecek. Püfleyin tükürün lan.
どこまで運べるか。パスを受けた。こ こ は抜かせません。
Kimle gol atsak?
怒りの発信だ。
Aa.
ものとも
Yalan oldu aşkımız be.
ここから一気に 攻め込みたいところ。
Hoş be.
こ、これは大地を凄まじい小当たりの豪快な必殺のシュートだ。
Yakalar mı ki? İkinci yarı gördüğümüz ilk şut diyebilirim.
ドリブルと見せかけてパス。あとここはふたりで仕掛けてきた。ここでワンツーパス。ここでスルーパス。
Bir çalım. Yapıştır Tiger'ı. Nasılsa Vizon kullanacak.
これは
Uyanık eleman. Gerçekten çok uyanık.
パントキックで大きく蹴り出した。ヘッドでパスを送る。長いパスが通った。
<laughs> Şimdi kim kurtaracak seni? Yapıştır, yapıştır, yapıştır. Püfte, püfte, püfte.
この一撃がゴールを襲う。決死のセーブ。
İşte bu.
決まった。
İkinci yarı rakip sahaya gerçekten inanılmaz bir baskı uyguladık. Ve bu şeyler de bize iki golle geri döndü.
怒りの発信だ。ものともせず突き進む。
Güzel maçtı be. Son zamanlarda böyle güzel maçlar oluyor. Hoşumuza gidiyor. İyi.